Biliyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Senin şuralarını kim taş mı değdi, uf mu oldu, ah mı oldu? Ay canım benim, ay canım benim. Var mı sende bir şey? Sende bir şey yok. Sende, sende de ufak bir uflar var.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok.
Harman, kardonumu çip atlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Bizi kimse durduramaz dedik. Ananı yolunu kim şu demir durdurdu ya.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi.
Bir sen vardın, bir de senin yerinde olmak isteyenler. Sen hiç benim olmadın, ben ise hiç kimseyi senin yerine koymadım. Eğer inansaydım bir ömür beklerdim gelmeni ve inansaydım bir ömür geçti beni sevmeyeli.
Benim için bir tek sen varsın, bırak herkes seni kıskansın.
Sevesim geliyor sevesim.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Axe xeber neda kesik nizam kuda çû Dilimin şewitan bu agirek pek ya.
Aynen, çiftçiler kazanıyor. Ama kim için kazanıyor? Tabii ki de Ziraat Bankası için kazanıyor. Biz de Ziraat Bankası için kazanıyoruz. Herkes diyor işte çiftçiler iyi para kazanıyor. Bak şu an sıfır traktör, bir şey kazandığımız yok. Bu traktör şu an bankaya ait. Bize ait değil. beş sene bankanın malı.
Get it down in your thick skull. What my thugs them come for? Set laws, rule kingdoms. Dominion, dominion.
Yaramsın, yaramsın, benim en derin yaramsın. Senin...
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip ağlamasın. Çok severdik demesin. Çünkü hiç sevmediniz. Ben her gece öldüm ama hiçbiriniz görmediniz.
Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi dön.
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
I like my coffee cold, like my women hot. I like my spot big.
I pull up, step in the kitchen, let's go. Brand new Lamborghini, cop car.
Sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm.
Dilim biraz kaba geldi. Hani ne demişler? Katranı essen olur mu şeker? Cinsine tükürdüğüm cinsine çeker.
İlla köpek olacağım diyorsanız sadakat öğrenin önce. Havlamayı değil.
Sen bu kurtlar sofrasından.
Bizim meslekte arabalardan çok yürekler yorgun.
Çatardın kaşını şimşek çakardı.
Zorlandığımı görebilirsiniz fakat vazgeçtiğimi asla göremeyeceksiniz.
Sind der Grund, warum ich atmen kann.
Ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi.
Senin şuralarını kim taş mı değdi, uf mu oldu, ah mı oldu? Ay canım benim, ay canım benim. Var
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bunu sana yazdığımı bilmezsin.